Yanıp söndüğü sürece başlamış olacak. Ben de alacaktım da sonradan vazgeçtim almayı. Oo, çok kalabalık. Oo, evet Kemal abi çok kalabalık.
Ee, beni aradın.
Senin için daha kolay, benim için zor.
Tamam.
Oh, oh.
Pazartesi, pazartesi
Evet evet. Merhaba.
Tamam, tamam, tamam.
Ancak geldik ya. Vallahi koca koca geldik.
Tamam.
Heh.
Saat kaç gibi gelirsin?
Aha İsa da burada.
Evet.
İsa. Evet. Oo, bugün maşallah kalabalığa bakın.
Peki, tamam. Hadi. Tebrik ederim. Buyurun gelin.
Ahmet Bey sonra içerisinde çek istersen.
Haydi
Fatih de çekiyor. Evet, meşhur kopanacı İsa'yı da tanımış olduk. Var mı senin kopanan var mı bugün? İyi hadi bakalım. Evet arkadaşlar, balıkları göstereyim mezat başlamadan önce. Evet. Aman çok güzel burası.
Ahmet Bey, daha çok daha içeride var.
Çıkacak zaten. Tamam. Oh maşallah. İçeride çok daha fazla balık var dedi arkadaşlar. Şu anda balık oldu söylendi. Onları da bekliyoruz. Kameramanımız Fatih.
Güzel kofanalar var. Evet. Evet, otuz Ağustos ve otuzuncu yıl. Sanırım e, bu kooperatifin otuzuncu yılı. O nedenle ikisi denk gelmiş. Böyle bir halka balık ekmek veriyorlar.
Evet arkadaşlar, Urla Özbek Mezatı'ndayız. Kooperatif Başkanı Özlem Bey'in daveti üzerine geldik biz de buraya. Bugün e, kuruluşlarının otuzuncu yılıymış. O sebeple burada bir balık ekmek etkinliği, ha, aynı zamanda otuz Ağustos.
Ama aynı zamanda otuz Ağustos.
O sebeple burada bir balık ekmek e, etkinliği düzenlemişler. Biz de o vesileyle geldik. E, şimdi biz de sıraya girdik. Balık ekmeğimizi alacağız. Bundan önce mezatı çektik. Mezatta çok fazla çok güzel balıklar vardı.
Ee, şu an çekim yapan Cem abimiz sinarit <laughs> hevesle almak istedi.
Kaçırdı.
iki kilo kaçtı o?
Bayağı da yükseltti ama alamadım.
iki kilo yedi yüz müydü? altı yüz müydü?
iki kilo yedi yüz altı yüz gram.
Ha. Ama alamadı.
Kaçtan gitti en son? Kaçta kaldı?
dört bin.
dört bin.
Of of of. Abi servet şurada ya.
Üç buçuğa kadar da çıktın sen.
Üç buçuğa kadar çıktık, ondan sonra bıraktık.
Tamam.
Evet.
Aynen. Biz de bekliyoruz. Ekmeğimizi alıp yiyeceğiz bakalım. Balık ekmeğimizi. Cem abi sen şu ortamı durdursan seviniriz.
Tamam. Şimdi ihtiyar.
Ta- taşın başına mı geçelim, burada mı kalsın?
Ha olur, o da olur.
Gel gel oraya geçelim.
Tamam, tamam.
Ee, şimdi Özden Erzan.
Evet.
Özbek su ürünleri e, belediye muhasebesi.
Bu e,
Başkan mı bu? Ben sizi başkan diye yapıştırdım ama yanlış söyledim.
bize hepimiz başkanız.
Öyle mi?
Baş başkanız.
Ha.
Şimdi e, yaklaşık e, tam otuz sene oldu. doksan beş yılında bu Ömer'le, Ömer Beylerle falan birlikte bu yola girdik. Ve Yarımada'da ilk bu e, mezatı kuran e, ve diğer kooperatiflere rol model olan kooperatif biziz.
Ha. Olan. Burası.
Yani bu otuzuncu yılı.
Ha. Kooperatifin otuzuncu yılı değil mi?
Ko, e, balık mezatında.
Mezatın da.
Bu, bu kooperatif çok eski, yetmiş üç.
Öyle mi? Ha.
bin dokuz yüz yetmiş üç.
Mezatın otuzuncu yılı.
Bu evet, e, kooperatifin mezata başladığı e, yıl bin dokuz yüz doksan beş, otuzuncu yıl e, ve e, günün daha anlamlı olması için otuz Ağustos'u özellikle seçtik.
Ha. Evet.
Yani bu Zafer Bayramı.
Evet, doğru, iyi yapmışsınız.
Bu arada tüm seyircilerimizin Zafer Bayramı'nı kutluyoruz.
Evet. Ha.
Ee, hem böyle bir aktivite yapalım dedik, özel bir günde böyle bir organizasyon yapalım dedik. Biraz arkadaşlarla uğraştık, yaptık.
Evet.
Yani olay bu.
İyi yapmışsınız.
Ee, ve gördüğünüz kadarıyla herhalde bilmiyorum, gelenlere de herhalde misafirlerimiz de memnundur herhalde.
Evet, evet, evet. Evet, evet. Memnunlar.
Ee, yani güzel bir aktivite oldu.
Eskiden biliyorsunuz çok sık geliyordum buraya.
Evet.
Daha sonra işi tamamen maaşı çiğliye döndüm. Biraz uzak kaldı açık söyleyeyim yani.
Bir, bir ara yani
Yoksa burada bugün de gördük. Ee, çok renkli, çok güzel balıklar geliyor.
harika.
Çok fazla çeşit var.
Her zaman abi.
Her çeşit balık var. Hep öyleydi.
Hava şartları müsaade ettiği zaman, bizim teknelerimiz çalıştığı zaman e, rengarenk balıklarımız oluyor.
Aynen. Evet. Aynen.
Bir de şey var, yani e, yüz liraya balık var gördünüz, bin liraya da balık var.
Doğru. Tabii.
Yani her bütçeye uygun balığımız var. Yani sonuçta vatandaşın birinci elden, ilk elden e, taze taze balık yediriyoruz. Mesela bu balıklar bizim bu saatte canlı yüzüyordu.
Doğru.
E, akşam yüzüyordu. Sabah karşı doğru gece avlanıyor. Sabah karşı bizim e, teknemiz, ortaklarımız bize getiriyor. Balığı buraya teslim ediyor. Biz de her gün on ikide onları bu şekilde e, açık artırma şeklinde değerlendiriyoruz. Birinci elden, yani e, üreticiden direkt birinci el e, tüketiciye.
Biz onu anlatmaya çalışıyoruz da insanlar tabii biz anlattığımız zaman çok etkili olmuyor.
Evet.
Biz hep onu söylüyoruz. Zaten piyasa deniz balığının insana ulaşma ihtimali ne kadar sizce?
Ya şimdi e, aynen aynen bir de e, tek
Piyasa için söylüyorum. Çok düşük. Yani
Mesela ben mesela mesela ben şimdi e, vermek istemiyorum, isim vermeyeyim. Süpermarketlere gidiyorum. Günlerce orada e, balığın rengi kalmamış, gözler çökmüş, e, e, balığın canlılığı kalmamış, diri kalmamış, renk kalmamış balıkta.
hiç yok. Aynen öyle.
Ama vatandaşın umurunda değil.
Ha.
Yani e, bu rant olunca e, yani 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 ama burada e, canlı işte bazen e, belki e, canlı balık bile Küvetin içinden e, sıçradığını gör, görmüşsünüz, şahit olmuşsunuz.
Şimdi arkadaşlar da o fiyatlarla bu mezatları karşılaştırıyor. Canlı canlı geliyor. Görüyoruz, görüyoruz. Aynen.
Artı soğuk zincirimiz var. Yani teknenin buzuyla beraber gidiyor. Bizim de içeride e, buz makinemiz var.
Tabii tabii.
Direkt gelir gelmez balık buzlanır. Ee, sadece buzdan mezata çıkarken, taşa çıkarken buzdan e, buz eritilir. Yani şey arındırılır, e, dondurulmaz.
Tabii. Zaten araçta gelirken Cem Uyar'lara arkadaşlarımız onu söyledim. Ee, balın en iyi muhafaza edildiği mezatlardan bir tanesi burası.
Evet.
Kesinlikle yani.
Evet. Yani şimdi şöyle e, e, Yarımada'nın her bir bölgesinden e, şeylerimiz var.
Hani balık pırıl pırıl. Burada her her balık öyle.
E, misafirlerimiz, müşterilerimiz geliyor.
Ha.
Karşıyaka'dan gelen var, Bornova'dan gelen var, Seferihisar Sığacık'tan gelen var.
Evet.
Çeşme, Karaburun, her bölgede gelen, özellikle e, biraz daha insan ilişkileri, diğer ilişkileri biraz daha farklı, belki fark ediyorsunuz bunu.
Evet, evet. Evet.
E, orada mesela balık varken ama bizi tercih ediyorlar. Sağ olsunlar. E, bize geliyorlar.
Evet. Ama burada toplu ulaşım sıkıntısı var sanki. Değil mi? Az önce bir arkadaşım sordu da.
Ya şimdi şöyle, Urla'dan e, Özbe ki son durak e, plajın sonunda minibüslerimiz var. Her saat başı Urla'da.
Ha, Urla'da Akkum plajı olarak mı?
Bu aynen aynen Özbek, Akkum Özbek ama son durakları bu plajın sonundadır.
Ha.
E, her saat başı yani bir, bir, iki, üç e, öyle.
Tamam.
Buradan da e, buçuklarda, buçuklarda yani e, karşılıklı sefer Urla'da.
Ha, bir saat aralıklarla şey var, dolmuş var yani.
Evet, gerek saat. Bir haftada üç gün, şey hafta, günde üç gün, üç defa, pardon üç gün, sabah, öğle ve öğleden sonra altı gibi.
Hmm.
Biri de otobüs. Urla'da.
Ha, otobüs de var. Ha.
Urla'da otobüsler var ama çok fazla sık koymuyorlar.
O seyrek.
Ama her, her saatte bir minibüsümüz var.
Ha, tamam, iyi oldu bu. Çünkü az önce sordu, biz cevap veremedik.
Ben e, sosyal medyada zaten bir hanımefendiye e, cevap vermiştim o konuda.
Ha.
O da sormuştu. E, arabası olabilir.
Tamam.
Yani e, Yaşar. Başkanım Yaşar Koç aynı zamanda şey muhtarımız, Özbek'in muhtarımız.
Öyle mi? Ha. Aa. <laughs> Geldi.
Ama katılımcıların sayesinde, misafirlerin sayesinde.
Evet evet. Güzel de katılım oldu.
Yani misafirim gelmese hiçbir anlamı olmazdı.
Evet. Tabii. Anlamı olmazdı.
Yani değdi, uğraştığımıza değdi.
Değilmiş.
Yeter ki misafirlerimiz de mutlu olsun.
Tabii, tabii, tabii.
Misafirlerimiz de mutlu olsun.
Çok güzel, ortam da güzel olmuş.
Evet, inşallah. Herkes mutlu olsun inşallah.
Tebrik ederiz, evet.
Kimsenin şey yapmıyor.
Hem Zafer Bayramımızı kutladık, hem sizin otuzuncu yılınızı kutlamış olduk bu vesileyle.
Aynen, aynen. Evet, böyle bir anlamlı bir gün. Çok çok da iyi oldu.
Anlamlı bir günde yapmış oldunuz.
Özellikle seçtim zaten. Özellikle seçtim.
Ha, özetle bugün.
Özellikle bugünü seçtim.
Tamam, çok güzel yapmışsınız.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz Özlem Bey, çok sağ olun.
Tamam. Görüşürüz.